QuantumHayat eğitimlerine hoş geldiniz. Teslimiyet her yaşama bireysel bir misyonu gerçekleştirmek üzere geliriz ve en sonunda dünyamızda misyona nasıl bağlantılı olduğunu keşfederiz. Yaşam oyununun alanına adımımızı atarız ancak kurallar listesi olmadan onları unuttuk. Öyle gözükür ki bu yaşam denen oyunda yol alırken bizim yolumuz veya Allah A yolumuz var. Teslimiyetle hareket ettiğimiz zaman, planımızı yüksek benliğimizle gerçekleştirdiğimiz zaman her şey akar. Yaşam bize güzel gelmekle kalmaz. Aynı zamanda çevremizdekiler de yaydığımız ışığı görürler ve onlar da bundan faydalanır. Seçimlerimiz ilahi seçimleri olduğu zaman işe yararlar. Yüksek benliklerimiz içerisinde stres diye bir şey olmadığı için de dünyevi kimliğimizle hareket ettiğimiz zaman enerjilerimiz dağılır, yolumuzu kaybederiz, denkleme mücadele girer ve dışsal etkilerimiz ortaya çıkar. Çoğu zaman bu fani anlardan birine alt üst oluruz. İşte teslimiyet sistemin gereğini bize gösterir. Anda kalın ve teslim olun.